Fenerbahçe'den şaşırtan transfer. Galatasaray'ın eski yıldızı geliyor. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları hız kazandı. Özellikle orta saha bölgesi için temaslarını artıran Kanarya'nın sürpriz bir ismin peşinde olduğu ortaya çıktı. Sarı lacivertlilerin Galatasaray'ın eski yıldızı için devreye girdiği ve transfer operasyonuna başladığı belirtildi. İşte o futbolcu ve transferin detayları. Sarı lacivertliler, orta saha bölgesine takviye yapmak için çalışmalarına devam ediyordu. Fenerbahçe'nin, geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray forması giyen o yıldız için harekete geçtiği iddia edildi. Fenerbahçe'den Lemina bombası. Orta saha transferi için gaza basan Fenerbahçe'nin, Wolverhampton'da forma giyen Mario Lemina'yı kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Sarı lacivertlilerin, İngiliz ekibiyle bir yıllı sözleşmesi kalan otuz yaşındaki futbolcuyu makul bir bonservis ücretiyle transfer etmeyi hedeflediği iddia edildi. Gabonlu oyuncunun ise yeniden Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı aktarıldı. Transferdeki tek engelin Wolverhampton'un istediği yüksek bonservis ücreti olduğu belirtildi. Ancak yönetimin, sıkı pazarlıkla Lemina için istenen rakamları düşürmeyi planladığı öne sürüldü. Fenerbahçe'nin tek hedefinin kısa süre içinde Lemina transferini bitirerek yıldız isimle sözleşme imzalamak olduğu vurgulandı. Lemina geçtiğimiz sezon Wolverhampton'da toplam otuz dokuz maçta forma giydi. Başarılı oyuncu bu karşılaşmalarda beş gol ve bir asistle oynadı. bir nokta seksen dört boyundaki ismin güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak belirlenmiş durumda.